Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın talimatıyla yeni yıl öncesi çocukları sevindirmek için proje üreten Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri babalarından uzak olan çocukları da unutmadı. Babaları değişik kentlerde mahkum olan ancak ikameti ilçe sınırları içinde olan 52 çocuğa hem babalarının mektubu hem de hediyeleri teslim edildi. Daha önce belirlenen ve belediye ekiplerince iletişime geçilen Seyhan'da ikamet eden 21 mahkumdan ilk olarak çocuklarına mektup yazması istendi. Mektuplar belediyeye ulaşınca Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ekipleri değişik mahallelerde oturan aileleri yeni yıl öncesi tek tek ziyaret etti. Kapıyı çalan belediye ekiplerini karşısında gören çocuklar önce şaşırdı, ardından babalarının mektubu sunulunca büyük mutluluk yaşadı.